Projeler e, yapılırken yani doksan dokuz depreminden sonra jeoloji mühendisleri biliyorsunuz ki bu projelerin içinde yer almaya başladı. Evet. doksan dokuz depreminden önce jeoloji mühendisinin herhangi bir görevi yoktu inşaatlar için. Fakat doksan dokuz depreminde gördük ki e, bir sürü binanın yıkılması, zeminden dolayı binaların yıkılması, hatta bazı binaların zemin sıvılaşmasından dolayı zeminin içine batması gibi olaylar yaşandı.
Evet.
Yani bu olaylarda bize gösterdi ki zeminin ne kadar önemli olduğunu ve her-, herhangi bir değer alınarak çözülen statik projelerin bu şekilde olamayacağının bir kanıtı oldu bu. Zaten öyleydi. Fakat maalesef bu acı bir deneyimle de bu, e, gün yüzüne çıkmış oldu. Yani doksan dokuz depreminden sonra, e, yönetmelikler değişti. İşte jeoloji mühendisleri artık, e, piyasada baş göstermeye başladı. İşte zemin etüt raporları hazırlanmaya başladı. Eskiden genel statik projelerde genel bir değer alınıyordu. Zemin değeri.
Evet.
Mesela belli bir adada şu değeri alıyor. Belediyelerin, e, belirlemiş olduğu değerler vardı. Bunları kullanıyorlardı. Fakat daha sonradan ne oldu? Parsel bazında zemin etütleri yapılmaya başlandı.
Tamam.
Bu da bize neyi gösterdi? Bir yeni bir bina yapıldığı zaman artık ayrıntılı bir şekilde o binanın, sadece o binanın oturacağı zeminin çalışmaları, zemin etüt raporları hazırlanmaya başlandı. Sondajlar yapıldı, yerinde deneyler, laboratuvar deneyleriyle raporlar hazırlanarak işte her parselin kendi ayrı değeri, zemin emniyet değerleri hazırlanmaya başlandı. Böylelikle statik projeler de artık daha detaylı bir şekilde hazırlanmaya başlandı. Sonra ne oldu? İşte bu projeler hazırlandıktan sonra, e, zeminlerde sıvılaşmanın olduğu, oturma risklerinin olduğu, daha sıkıntılı, e, zeminlerle karşılaşıldığı, taşıma gücünün yeterli olmadığı yerlerin olduğu hep bu raporlardan sonra daha da detaylı bir şekilde ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Ondan sonra da, e, bunlar çıkmaya başlayınca da zemin, e, iyileştirme gereksinimleri or-, olduğu ortaya çıktı. Yani bu şekilde yavaş yavaş, e, ça-, çalışmalar devam ettikçe, yıllar geçtikçe de bunların üzerine, e, mühendislik anlamında da teknoloji anlamında da bir şeyler koyarak da, e, bu zamana kadar gelindi. En son işte mesela bu son iki bin yirmi üçteki Hatay ve Maraş'ta, e,
Hatay ve
Başımıza gelen bir acı bir felaket oldu. Mesela o felaketten sonra da yeni değişen iki bin on sekiz yönetmeliğinde de bazı açıkların ve eksiklerin olduğu ortaya çıktı. Yani o doksan dokuz depreminden sonraki yönetmelikler değişti ama bu zamana gelene kadar tabii sürekli yenilenmeler oldu. En son iki bin on sekiz yönetmeliği kullanılıyordu. Fakat işte iki bin yirmi üçteki o, e, yaşanılan depremde yere, yer ivmelerine baktığımızda, e, bizim yönetmeliğimizde yazan, e, hesaba katılan, statik projelerde hesaba alınan yer ivmelerinin çok daha üzerinde yer ivmeleriyle karşılaşıldı. Bu da bize gösterdi ki, e, demek ki daha dikkat etmemiz gereken, e, yönetmeliklerde daha düzeltilmesi gereken şeyler var. Çalışmalar sürüyor bu yönetmelik değişikliğiyle ilgili. İşte taslaklar hazırlanıyor. Bizim odamız da bunu yakından takip ediyor. Hem genel merkezimiz Ankara olsun hem bizim şubemiz olsun. Sonuçta bu bizi, mesleğimizi de ilgilendiren bir konu. Çünkü çalışma şekilleri de bununla değişebiliyor. Yeni yönet, eskiden mesela eski yönetmelikte bir alanda tek bir sondaj yapıp rapor onaylatabiliyorduk. Fakat gördük ki bir alanda fa-, yeterli olmadığı görüldü. Bu sefer ne oldu? Yeni yönetmelikte en az bir alanda oturma alanına da en küçük bir parselde bile üç sondaj zorunluluğu getirildi. E bu tabii bunlar, e, bu yönetmelikler değiştikçe hem kalite artıyor hem kontrol artıyor. Daha da iyiye gi-, gidiyor. Bursa'nın zemini, e, iyi olan yerler var, kayalık olan yerler var. Sonuçta Uludağ'ın yamaçlarında yerleşimi var. Evet, yani yerleşim ondan sonra zamanla ovaya doğru yayılmış. Tabii ovada çok, ova sulak bir arazi diye. Çünkü tarlaların olduğu, yani suyun bol olduğu yer. Normalde işte yerleşimin çok tercih edilebileceği yerler değil ama maalesef, e, genelde ovaya doğru kayıyor yerleşimler. Yani öyle olunca da tabii, e, yapılan konu, konutlarda, binalarda, fabrikalarda yapılan etütlerle beraber zemin iyileştirme gereksinimleri de çıkıyor. Yani şu anki teknolojiyle de, e, gerekli iyileştirmeler de yapılıyor yapılarda. İşte eski binalar kentsel dönüşümlerle, e, işte zamanını doldurmuş beton ve demir açısından da kendini artık, e, gücünü kaybetmiş yapıları da şu anda kentsel dönüşümü yıkılıp yeniden yapılıyor. Hatta o yapılan yerlerde de, e, zemin etütleri yapılıyor ve, e, gerekli görüldüğü yerlerde zemin iyileştirme çalışmaları da yapılıyor. Yani bu şekilde çalışmalar devam ediyor. Zemin iyileştirmeden kastımız şu: bina Bir binanın bir yükü var ve bir zeminin de bir taşıma kapasitesi var. Bu binanın kat adetine, betonermesine göre e, bir yükü hesaplanıyor, statik yükü. Eğer bizim yaptığımız sondajlarda bu statik yükü karşılayamayacak değerler varsa zemin analizinde, zemin etütlerinde bu sefer şu gereksinim doğuyor.
Varsa toprak zeminde
Bu zemin bu binayı taşıyamaz. Bizim bu zemin taşıması için bu zemini farklı yöntemlerle o güçlendirme güçlendirmemiz gerektiğini zaten biz zemin etüt raporlarında yazıyoruz.
taşıması için kuvvetlendirelim.
Yazdıktan sonra bunlar projelendiriliyor. Zeminin e, durumuna göre. Yani her zemin aynı olacak diye bir şey yok. Ova çünkü heterojen bir yapıya sahip.
Doğru.
Homojen olmadığı için yani binanın kat adetine göre, binanın temel sistemine göre e, fore kazıkla zemini iyileştirme yöntemi yapılabiliyor. Veya yüksek basınçlı çimento enjeksiyonu jet grout dediğimiz yöntemle yapılabiliyor. Veya son zamanlarda çok kullandığımız mesela donatısız kazık, plastik kazık diyoruz. Yani yine kazık makinalarıyla yapılan fakat demir donatı kullanılmayan, sadece beton e, betonermeyle çözülen plastik kazık dediğimiz yöntemler var. Çok küçük ve basit yapılarda e, düşük e, basınçlı enjeksiyon yöntemi denilen, yani böyle kolon oluşturmadan o suyun uzaklaştırılması ve sıvılaşmasını engellemek için böyle çimentonların e, zemine salınım yaptığı düşük basınçta e, bu, bu tarz yöntemler var. Daha çok barajlarda da kullanılıyor bu. Susuzlaştırmada kullanılan bir yöntem. Ve yeni işte bu herhalde bir beş on sene içinde çıkan deep soil mixing diye derin karıştırma. Yani çimentoyu düşük basınçla zeminle karıştıran kazık makinalarının yaptığı, yani jet grout'ın atıyorum bir üç yüz dört yüz barla kolon oluşturmasından ziyade daha, e, daha düşük basınçta e, kullanılan böyle özel matkaplarla zeminle çimentoyu karıştırılıp uygulanan bir yöntem mesela var şu anda.
Düşük basınçla. Sıvılaşmasını engellemek için.
Evet, sıvılaşmayı ve e, oturma kriterlerini sağlaması için kullanılan yöntem var. Her geçen zamanda bu e, yeni teknoloji geliyor.
Yeni, yeni teknolojiler geliyor.
Temellerinin açılması gerekiyor. Oraya işte girebilecek makineler ve uygulanabilecek yöntemin iyi seçilmesi lazım. E, tabii ki mümkün. Ama tabii sıfır bir bina kadar e, güvenli bir şekilde, yani mesela bir e, sıfır bir parselde oturacak binanın iyileştirmesini yüzde yüz yapılabilir görürüz.
Kadar
Fakat e, mevcut bir binanınkini e, yüzde yüz yapılamayabilir.
mevcut bir bina.
Çünkü orada ulaşamayacağınız noktalar olabilir. Bu da tabii tam verimlilik sağlamayabilir. Bizim hazırladığımız raporlar, biz e, Mevcut hangi belediye sınırları içindeyse o belediyeye onaylatılıyor raporlar. O belediyedeki mühendisler tarafından kontrol ediliyor. Daha sonra o raporlar yapı denetimlere ulaştırılıyor. Yapı denetim de o raporları kontrol ederek e, projenin devamlılığını sağlıyor. Yani orada bizim yazdığı, raporda yazdığımız e, uygulamaların yerinde gerçekten yapılıp yapılmadığını da burada yapı denetimlerini takip etmesi de çok önemli. Nasıl davranacağını tahminlerde bulunuyoruz. Evet, hatta onun için e, bazı skalalar var. Yani yaklaşık olarak hatta onları statik projede de kullanılıyor o değerler. Bir de onun haricinde bir de ayrı yaptığımız deneyler var. Zemin büyütmesi denen bir jeofizik mühendisi arkadaşlarımızın yaptığı deneyler var. Mesela bir deprem anında o zeminin e, o depremi büyütüp büyütmeyeceğini veya ne kadar büyüteceğinin çıkarıldığı değerler de var. Bunların hepsi kullanılıyor. Bir de genel anlamda aslında şöyle bir şey. Burada e, şu anda tabii güncel fay çalışma Bursa'nın bir kısmında yapıldı. Bir kısmında da yapılması gereken yerler de var. Bu e, fay çalışmaları tekrar yapılıp güncellenirse eğer o e, fayın özelliği doğrultu atımlı mı, yanal atımlı bir fay mı ya da doğru fay mı? Yani bunlar belirlendikten sonra aslında o fayın durumuna ve e, kırık şekline göre de o fayın ne kadar bir deprem üreteceği de söylenebilir. Daha önceden mesela yaşlandırması yapılıyor onların. Numuneler alınıyor. İşte kaç sene önce deprem ürettiği, daha ne kadar deprem üretebileceği, e, bunlar da burada belirlenebiliyor. Yani teknoloji artık bu ilerlemiş durumda yani. Vatandaş ilk önce inşaat mühendisi veya mimara gidiyor. E, sonuçta projeyi çizen e, mimar, statik projesini inşaat mühendisi yapıyor.
Evet.
Yani alışılmışlıklar olduğu için yani bir jeoloji mühendisine de gidip gelebilir, yaptırmak için gelebilir ama sonuçta bir jeoloji mühendisi, bir mimar ve inşaat mühendisiyle ortak çalışmak zorunda.
Gelebilir mi?
Zemin etüdü ve zemin iyileştirme, X A kazık işleri yapıyoruz. Biz genelde mimarlarla, müteahhitlerle, inşaat mühendisleriyle veya fabrikalarla da çalışabiliyoruz. Ama ilk önce vatandaşın gideceği mimar veya inşaat mühendisi oluyor. Onlar bir taslak proje hazırlıyorlar. Bu taslak projenin doğrultusunda da jeoloji mühendisi o alan görüşüyorlar ve alanda çalışmalar o şekilde başlıyor. İnşaat mesela hemen yapmak istemiyorsunuz. Daha sonra yapacaksınız ama zemini nasıl buranın merak ediyorum deyip işte bir jeoloji mühendisine gelip biz buranın zemin raporunu e, alabilir miyiz derseniz oranın bir işte kesitini ve şeyini çıkartmak için, e, zemin profilini çıkartmak için e, bir iki üç tane sondaj yapıp İşte zemin durumuna göre on beş, yirmi, yirmi beş metre derinliklerde oranın profilini çıkartıp size zemininizin nasıl olduğunu biz söyleyebiliriz. En azından onu önceden de biliyor olabilirsiniz yani. Bu da yapılabilir. Maraş ve Hatay depremlerinden sonra çok arayan oldu beni de. Yani biz işte yerinde mevcut binalarımızın zemini iyi mi? Tekrardan zemine bakabilir misiniz? Eski yöntemle mi yapıldı? İşte bu zemin etütleri doğru mu? İyileştirebilir miyiz? Diye çok arayan siteler, yönetimler veya böyle kişiler oldu. İki senede bir seçimlerimiz oluyor. İşte herhalde bir iki üç aydır yönetimdeyiz. İşte bu süre içinde ilk bir yedi Mart deprem haftamızdı. İşte deprem haftamızda e, bir farkındalık olması için e, bir alışveriş merkezinde bir stand kurduk. Orada deprem öncesi ve deprem sonrası yapılabileceklerle ilgili e, bazı broşürler bastırdık.
Bilgilendirme.
Sonra işte farkındalık anlamında fenerdir, düdüktür gibi şeyler dağıttık. Orada anlatımlar yaptık. İşte bu da e, bayağı bir insanın ilgisini çekti. Orada bilgi alışverişinde bulunduk. Güney Marmara şubesi zaten dört ili kapsıyor.
Evet.
Bursa merkez olmakla beraber Balıkesir, Yalova ve Çanakkale de Bursa'ya bağlı.
Tamam.
Ya bu da demek oluyor ki bayağı bir nüfusa hitap ediyoruz aslında. Bu da ciddi bir ciddi bir nüfus ve bu e, dört ilde birinci derece deprem bölgesinde hepsinin neredeyse içinden fay hattı geçiyor ve sürekli depremlerin, evet, denize de kıyısı var.
Evet. Evet. Birçoğunun denize de kıyısı var denizde.
Yani sürekli bir faaliyetin e, olma ihtimali yüksek olduğu yerler ve e, Türkiye'nin de e, önemli bir alanını kaplıyor.
Tabii tabii.
Bu açıdan da yani e, yeni çalışmaların yapılmasını ben mesela çok istiyorum belediyeler tarafından.
Çok güzel.
Güncel güncel yani fay haritalarının çıkartılması, işte bu fayların e, üretebilecekleri depremlerin hesaplanması tekrardan, hangi yıllarda bizim karşımıza çıkabileceği, yani tabii ki bir depremin ne zaman olacağını e, bilmek mümkün değil ama bunların istatistiki olarak çıkartılması mümkün.
Bilmek mümkün değil. İstatistikler çıkarılıyor.
Yani o e, fayların yaşlandırılmasıyla, o paleosismolojik çalışmalarla iki tane ilimizde üniversite jeoloji mühendisi bölümümüz var. Balıkesir ve Çanakkale'de mesela. Oradaki hocalarımızın çalışmaları var. Yani seminerler yapılıyor bu konularla ilgili. Genel kurullar yapılıyor, bilgilendirmeler yapılıyor. E, hatta iki senede bir de bu çalışmalar Ankara merkezde sunumlarla e, bakanlığa sunulanları da oluyor.
Bakanlığa mı sunuluyor mesela?
Bir de mesleki olarak da yapılan çalışmalar Ankara'da genel kurullarda anlatılıyor. Ee, oradan da bilgi alışverişinde bulunuyorsun. Türkiye'nin her yerinden çünkü mühendisler geliyor.
Tabii.
Biz kendi bölgemizde yapılan çalışmalar ve onların güncel Faaliyetlerini sunuyoruz. Türkiye'nin her yerinden de gelen mühendis arkadaşlar, e, serbest çalışanlar olsun, üniversitedeki profesörlerimiz olsun, e, ortak bir sunum gerçekleştiriliyor. Çok da güzel oluyor. Biz istiyoruz aslında. Onunla ilgili de e, bir çalışmamız da var.
Harika.
Hatta ben İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Şu anda e, birkaç arkadaşım da orada profesör olmak üzere. Geçen genel kurulumuzda da e, onlarla da görüştüm. E, bununla ilgili onlardan da teknik destek e, alabileceğiz. Onlar da olumlu baktılar. Burada işte Bursa Teknik Üniversitesi ile de birkaç görüşmemiz oldu.
Güzel.
Uludağ Üniversitesi ile herhangi bir görüşme yapmadık ama yani Bursa gibi bir şehrin hem fay açısından hem sıcak sular açısından hem de nüfus açısından çok önemli bir yere sahip e, bir bölge.
Hem de nüfus açısından.
Biz yani burada jeoloji mühendisliğinin olmasını e, istiyoruz.
Harika.
Bununla ilgili de çalışmalarımız var. İnşallah olumlu sonuçlanır diye düşünüyorum.
Yani şurada
Balıkesir ve Çanakkale'de daha çok aslında jeolojik çalışma var. Bursa ile ilgili çok fazla, yani Bursa'da bir bölüm olmadığı için biraz eksik kalmış durumdayız. Yani bunu görü, evet, bilimsel makale de çok çıkmıyor.
tabii bilimsel makale de çıkmıyor.
Bunlar da bir eksiklik olarak görüyoruz biz açıkçası.
Güzel, güzel.
Bununla ilgili de çalışmalarımız var.
Çok sevindim.
İnşallah da sonuçlandırırız diye düşünüyorum.